Ne yaptın burada?
Ee, ben burada açıkçası şunu bahsetmeye çalıştım. Uzayda yani buradaki renklerin karışımı olduğunu düşündüm. Yani uzay da benim çok merak ettiğim bir yer açıkçası. Keşfedilmiş, keşfedilmemiş gezegenler.
Eline sağlık Elif.
Teşekkür ederim.
Merhaba Şükrü.
Merhaba.
Evet ya Şükrü, uzayda canavar mı var, ne bu?
Öyle hayal ettim.
He.
Hocam burada ayın karanlık yüzünde uzaylıların olabileceğini hayal ettim hocam.
He.
Burada kara deliği...
Aya, Aya bu arada sen Türk bayrağını dikmişsin. Helal olsun.
Evet. Evet.
Aydayız artık.
Evet hocam.
Peki.
Hocam burada yıldızların ışığını astronotlar yakar mı diye düşünerek çizdim hocam.
<laughs> Güzel. Rüyası ne oluyor şimdi uzayda?
Ben e, uzayda bir astronotun görülmeyen gezegenleri e, gözlemesi ve bakması.
Astronot bu mu?
Hı hı.
El freniyle her tarafı görmüş ama ha. Çok güçlü bir el freni.
Evet, görülmeyen e, gezegenleri, yerleri gösteriyor.
Hı. Astronot yapıyor bunu.
Evet, astronot fenerle.
Bunlar da uzay araçları mı?
Evet, öyle küçük.
Geziyor uzayda.
Evet.
Hep tertemiz pembe bir gökyüzü hayal ediyordum. O yüzden resimde de yansıttığım gibi bu şekilde.
Uzay be, uzay diyorsun, hiç insan eli değmediği için pes pembe.
Evet. <laughs> Evet.
Güzel.
Ee, bir de abartılı şeyler şeyleri pek sevmediğim için böyle sade bir gökyüzü yaptım.
Pembe bir gökyüzü ve gezegenlerin hepsi de beyaz. Tertemiz. Peki eline sağlık. Neşe, ne oluyor burada? Ben şunu ilk önce dondurma zannettim ama değil herhalde, değil mi?
Şey, dondurma.
Dondurma mı? Güzel. Evet, ne oluyor Neşe?
Uzaya aslında bakıldığında ne kadar renkli ve eğlenceli olduğunu anlatmak istedim.
Güzel. Neler var bu eğlencenin içinde?
Dondurma, kara delik, güneş.
Heh. Onlar da şeker gibi yani he. Evet, senin gözün, gözünden çok renkli bir uzay var yani. Tebrik ediyoruz seni.
Teşekkürler.
Burada bir e, çocuk teleskopla bakıyor.
Hı.
Burada e, evrenimizde işte gezegenleri görüyor. Onun dışında da bir sürü şey olduğunu göstermek amacıyla onun dışında bir sürü farklı şeyler.
Şu yelken su, su, e, gemi ve vapur bir şey değil herhalde, değil mi o?
Gemi var.
Öyle mi?
Evet.
Uzayda bir gemi.
Yok, uzayda değil. Şu suda yüzüyor.
Ha, suda yüzüyor, pardon.
Evet.
Orada, orada bir su da var yani.
Evet.
Bakalım, kolay gelsin. Hayalimdeki gökyüzü temalı sergideyiz. Burada çocuklarımızın çizmiş oldukları resimleri sergiliyoruz. ellinin üzerindeki ulaşan resimden, çocuklarımızın hayallerinden gökyüzünü nasıl gördüklerini anlattıkları resimler. Hepsine başarılar diliyoruz. Sağlıklı, hayırlı ömürler diliyoruz. Ve gördüğümüz şu ki çocuklarımızın gökyüzüne baktıklarında bir karanlık değil, arkasında rengarenk bir dünya gördükleri, E, pırıl pırıl bir dünya gördükleri, mutluluğun, neşenin olduğu bir dünya gördüklerini resimlerinde e, yansıtmışlar. İnşallah böyle bir şekilde de mutlu bir dünyalar olmasını bizler de temenni ediyoruz. Belediye olarak her daim çocuklarımızın yanında, gençlerimizin yanında onların hayatı içerisinde farklı kılacak, anlamlandıracak, e, motive edecek projelerle onların yanında olduğumuzu göstermek amacıyla bugünkü buradaki etkinliğimizde de bir farkındalık, farklı bir dünyaya pencere açmaya çalıştık. Uzay ve Havacılık, General Emir Uzay ve Havacılık Merkezimizde yapmış olduğumuz bu sergiyle birlikte aynı zamanda çocuklarımızın burada uzaya olan meraklarını, bu merkezde neler yapılabileceklerini, dünyayı tanıyabilecekleri, dünyanın dışındaki uzayı tanıyabilecekleri bu merkezle birlikte onların eğitim hayatına da katkı koymaya çalışıyoruz. Hepsine sağlıklı günler diliyorum. Sümeyye, tebrik ediyoruz. İyi günlerde kullanın. Elif Beyza'ya da, bir de Elif Beyza'nın kardeşini de verelim. Tebrik ediyoruz. Ve Elanur. Sıcak olacak.
Kesin.
Kaç günde geliyor buraya?
sekiz dakika.
Yar, yarına kalmıyor yani.
Yani şu an düğme kapatmış olsam sekiz dakikada ışını kapatırsınız.
Ben sekiz dakika öncesine bak.
Bakıyorsunuz siz, evrenin geçmişine bakıyorsunuz aslında.
Çok sıcak. Ama o sıcaklık olmasa biz burada yaşayamayız. Bize gelen
Tekrar yapıyorum. bir T L büyüklüğünde yuvarlak bir şey, kırmızı bir şey göreceksiniz.
onun çevresi.
Yüzey kenarlarına bakarsanız böyle tırtıklar var. İşte onlar da güneş patlamaları. Başkanımızın dediği gibi. Güneşteki olan o patlamalar.
Güneş bir milimetre bile uzakta.
En çok yapılan espri.